Dünya Sağlık Örgütü, Covid-19'un kökenini araştırılması için bilimsel danışma grubu kurdu. Örgütün Cenevre'deki merkezinde düzenlenen çevrim içi basın toplantısında Covid-19 salgınına ilişkin son gelişmeler değerlendirildi.
Yeni tip koronavirüsün hayvanlardan insanlara nasıl bulaştığı henüz açıklanamazken, yarasa kaynaklı virüsün bir ara tür aracılığıyla insanlara bulaşmış olabileceği düşünülüyor. Çin'in Yunan bölgesindeki bilim insanları 2019 ve 2020 yıllarında 2013'te yaşayan bir şamel at nalı yarasası örneğinde %96,2 oranında Covid-19'a benzer patojen bulduklarını açıklamıştı. Dünya Sağlık Örgütü, dünyada Covid-19 patojenlerinin kökenini saptamak için uzmanlardan oluşan danışma grubu kurduğunu duyurdu. Dünya Sağlık Örgütü Genel Direktörü Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus, örgütün Cenevre'deki merkezinde düzenlenen çevrim içi basın toplantısında Covid-19 salgınına ilişkin son gelişmeleri değerlendirdi. Covid-19'un nereden türediğinin bulunması için uzmanlardan oluşan bir ekip görevlendirilmesi çağrılarına Dünya Sağlık Örgütü'nün kulak verdiğini kaydeden Ghebreyesus, bu kapsamda 700'ün üzerinde başvuru yapan uzmandan 26'sını seçerek Covid-19 patojenlerinin kökenini araştırmak için bilimsel danışma grubunu kurduklarını belirtti. Uzman listesinin onay aşamasında olduğunu anlatan Ghebreyesus, 2 haftalık değerlendirme süresinin ardından üyelerin açıklanacağını söyledi. Dünya Sağlık Örgütü Acil Durum Programı Direktörü Dr. Michael Ryan ise dünyayı durduran bu virüsün kaynağını bütün insanlığın merak ettiğini vurgulayarak, bütün ülkeleri, gazetecileri ve diğer herkesi bu konunun tartışılması için fırsat tanımaya çağırıyorum dedi ve Covid-19'un kökeninin bulunabilmesi için son şans olabileceğine vurgu yaptı.